Evet, almış olduğumuz bu bisikleti Ahmet Eren bugün Ertuğrul'la birlikte emek ettik. Bir araya getirdik, topladık. Senin için iyi günlerde kullan. on yaşın kutlu olsun. Nice on yaşlara. Tam bir kırk iki boyun. Tam senin boyuna da uygun. İyi günlerde kullan. Alacak olacak olanlar için de boy ve yaş olarak bu şeyleri de belirtmiş olduk. Ertuğrul, sen ne diyeceksin? Seninle birlikte yaptık. Senin de eline sağlık.
Evet kardeşim, bana bir şey söylemek ister misin? Bu bisikleti yani babama yardım etmeseydim yapamayacaktık. Sürprizimizi bozacaktık.
Evet, yapamayacaktım, yetişemeyecektim. Sen okula gitmedin ve yetiştirdik.
Demek istediğim kardeşim, sen bir sapsiksin ama canımın içisin.
Baba kardeşim.
Hadi bakalım. Sonraki videolarda buluşmak üzere.
Eğer doğum günümü kutlamak istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirimleri açın.